Nine Kings'e görev modu ile devam ediyoruz. Bu bölümde ne yazık ki iki görevimiz olacak. Çünkü görevleri çok sıradan buldum ve ilgi çekici değiller. İlk görevimizde ormanlar ile dolu krallığımızı dönüşüme sokuyor ve ormanları yok ederek yerine A V M <clears throat> birlikler ve binalar koymaya çalışıyoruz. İkinci görevimizde ise şu ana kadar hiç kullanmadığımız şans makinelerini kullanıyor ve krallığımızın adını Şans Krallığı'na çeviriyoruz. En çok merak ettiğim şey, ben bu ormanları yıkarsam nasıl devam edeceğim? Şu anda on sekizinci yıldayız. otuz üçe kadar on beş yıl oynayacağız sadece. Hiçbir birimimiz yok. Sarayımız ne kadar gelişmiş? dokuz yüz doksan dokuz hasar vuruyor. Saniyede üç kere vurabiliyor. Yani bütün düşmanları yenmeye yetecek mi gerçekten bunun gücü ya? Şu anda ben ipotek mesela kullanmak istiyorum. Hangisini kullanalım? Bunlar üçüncü seviye. Tamam mı bu ormanlar? Şu aradakini yok edelim. Bunlar birinci seviye çünkü. Sonrasında şunu da yok edelim bakalım. Hani mesela ben buraya birim koyacaksam bunlardan güçlensin özellikle. Onun için böyle yapıyorum. Sonra bir ipotek de şuradan, bir ipotek de şuradan. Tamam mı? Dönüşüme başladık arkadaşlar. Ormanlar şu anda hiçbir şekilde kullanılmadı ama sarayımız zaten mükemmel vuruyor ya. Kazanıyor muyuz? Şu gidiyor şaman. O şamanı bir tutar mısın? Son anda tuttu bu arada. <laughs> Şaman içeri girecekti. Şimdi bu şaman büyücü alınması bence burada çok saçma olur. Olur mu sizce? Ya çünkü Sehar'ın sağlığı daha fazla arkadaşlar. Dolayısıyla ben neden şaman veya büyücü alayım ki? Bir tane yenilersem bir sehar gelir. Sonra böyle bakıyorum. Yani buradan da bence bir şey alınmaması gerekiyor. Çünkü bunlar bina. Yardımcı binalar. O yüzden bunları bırakıyorum. Sehar'ı şuraya bir koyacağım bakalım. Sağlık puanı kazandı. otuz bir sağlık puanı var. Şimdi ne kadar vurabiliyor derken yani imkansız burayı şu anda kazanmamız. Paralı asker geldi. Bu benim işime çok fazla yarayabilir. Zaten param çok fazla. O yüzden bunu buraya koyalım. Paralı askerin gelmesi şu anda işimi bayağı bir kolaylaştıracaktır diye düşünüyorum. Bakalım, ama paralı askerler de gitti. Ya düşmanların sayısı çok fazla. Sarayın gücü tek başına yetmiyor. Buradan bir paralı asker de alırsam sonra arsa falan seçmeyelim. Bir saniye. Bir kere yenileyelim bakalım. Güzel bir şey gelir mi? Ücretsiz dokuz yenileme diyor. Şu da işe yaramıyor ya. Sen bunu bir geç, bir tane daha yenile bakayım. Bir tane daha yenile bakayım. Kulelerin saldırı hızı artar diyor. En azından şu sarayın saldırı hızı artar diye düşünecektim. Hayır, bu kule olarak sayılmadığı için artmadı. Neyse, bir paralı asker daha buraya koyalım da birlik sayımız artsın. Dolayısıyla birazcık daha dayanalım bakalım. kırk beş birliğim var. Gelişim kralı yaklaşık iki yüz birlikte geldi. Ama şu anda olmadı. Yani bu nasıl olacak? Bakın zor bir challenge geldi açıkçası. Bunu nasıl başaracağız bilmiyorum ama ilk başarısızlığımı şu anda alıyorum. Gel bakayım sen şimdi. Ya nasıl bir mantıkla düşünmek gerekiyor? Ya dediğim gibi yapacağım az önce bu arada. İpotekler şunları bir yok edecek arkadaşlar. Tamam mı? Bu olması şart olan bir şey diye düşünüyorum. Sonrasında burayı kazanıyoruz. Tamam. Buradan ne alacağım? Bakın özellikle büyüler kralını veriyor elime. Yani adak mı alsam? Adak alıp elimdeki kartların sayısını bir arttıralım. Evet, buradan golem alabilirim mesela. Golemi şu ana kadar hiç kullanmadık. Büyülü savunma birimi diyor.
Üzerinde kullanılan büyülü kitap iki kat etkiye sahip olur. Bundan bir tane alalım, tamam mı? Paramız zaten çok fazla. Dolayısıyla elf de alabilirim ben. Bir tane yenileyeceğim. Daha güzel bir şey gelsin bizim için mesela. Özellikle can olan, canı fazla olan birimler gelsin istiyorum. Paralı askerden bir tane daha geldi. Bu da benim için uygun olur. Şimdi bırakacağım. Golemi ilk olarak buraya bir koyalım. Golemin kaç canı var? otuz sağlığı var. Ve sadece üç birim. Paralı askeri koyalım buraya. Elf'i de şuraya bırakalım bakalım. Sonra şuradaki orman işe yaramıyor, adaklı gönder. Kılıç geldim. Ya büyülü kitap etkisi bunun üzerinde iki kat işe yarar dediği için bunu vermek istiyorum, tamam mı? on hasar kazandım. Hafriyat iş yapar mı? Yapmaz. Zaten şu anda maksimum seviyede bizim krallığımız. Bunu direkt olarak atacağız. Fedai kullanmamız lazım arkadaşlar. Fedai kullanırsam şu orman gider, bunu yükseltiriz. Seviye atlar. Ama atlaması gerekiyor mu? Şu ipoteği kesin olarak bir kere daha kullanmamız lazım. Paramız artsın ki paralı asker sayısı çoğalsın. Bir ipotek daha kullanılabilir ya. Aynen böyle yapacağım bakalım. Şu anlık devam edelim. Golem bir tur daha güçlensin bakalım güzel şeyler oluyor mu? Deminkinde ikinci turda direkt kaybetmiştik, hatırlıyorsunuz. Öyle miydi? Kazanmış mıydık? İkinci turu da kazanmıştık ya. Üçüncüde kaybetmeye başlamıştık sanırım. Buradan mitralyöz gelmiş. Mitralyöz şu an güçlenebilir mi bilmiyorum. Fener ve kasa var. Kasa alabilirim. Şuraya koyarsam paralı asker için harika olur. Fener bence iş yapmaz bu oyunda ya. Zaten yeterince güçlü sarayımız. Sahnede vuruşu çok iyi. Ya mitralyöz olmaz ya. Ben bir tane kasa alayım. Aslında buradan paralı asker çıkarmak gerekiyor arkadaşlar. Neyse sen şu kasayı al bakayım. Şuraya bırakıyorum kasayı. Buradan da bana sadece üç para geldi. Sadece üç para için bu yapılır mı? Hocam çok yanlış bir hareket yaptım ya. Bu benim için pahalıya patlar ama şu anda savunmamız iyi gidiyor. elli birim kaldı yaklaşık olarak. Hiç de iyi gitmiyor. Vur bakalım saray, otuz birimi yenebilir misin? Yenemiyorsun tabii ki. Buradan çok yatırım falan geldi. Bir saniye şu paralı askeri bir çıkaralım. Mevcut elini ıskartaya çıkar diyor. Heh, bu iş yapar arkadaşlar. İkmal yapalım da bütün kartlar elime gelsin. Şimdi buraya daha güzel bir şekilde oynayalım. Paralı asker elime kaç tane veriyor? yirmi tane veriyor. Ben bunu birleştirirsem mi daha mantıklı? Yoksa ayrı ayrı koysam mı daha mantıklı? Ayrı koysam daha mantıklı ya. Sen de gel bakayım şuraya. Şöyle ol. Çok yatırımı kimin üzerine vereceğiz? Büyülü kitap olduğu için bunun üzerine vermemiz gerekiyor. İki kat etki olacak. Şöyle geliyorsun. Bunu seviye atlatmanın bir yolunu bulmamız lazım bu arada arkadaşlar. Tuttu altını kime verelim? Genellikle bu öldürüyor ama şu paralı asker grubu da iyi olabilir. Bunun üzerine bir tane vermek istiyorum. Kasa. Sen de gel bakalım buraya. Saray sen gideceksin ama ipotekle nereye biz yok edeceğiz ya? İpotekle şu orman gidiyor. Burası bir iş yapmıyor. otuz para daha geldi. Hırsız koyacağız bir de değil mi bir yere? Hırsızı da şuraya bırakalım ya. Şurada olsun. Mitralyözle feneri koyalım arkadaşlar. Yani mitralyöz desteğini şuradan verelim. Tek başına dursun. En azından bundan sonra ben para kazanacağım ya. Saniye başına vuruşunu yavaş yavaş arttırmaya başlasın. Bana destek sağlar. seksen dokuz birliğim oldu şu anda bakın. Doğa kralı iyi gelmiş ama sarayım gene mükemmel vuruyor.
Bu arada sarayım özellikle altın olan düşmanları vurmaya çalışıyor. Direkt olarak agrosunu o düşmanlara veriyor ve para kazandırıyor bana. yedi yüz paraya ulaştık. Buradan üreme alabilirim. Doğru. Üreme kesinlikle almam gerekiyor. Yani seviye atlatacaktım bunu normalde ama bunu buna verirsem gene aynı şey oluyor arkadaşlar. Paralı askerlerim otuz yedi olmuş bu aradan birlik sayısı. Gayet iyi. Bunu da buna verelim bakalım. Toplamda yirmi bir birlik oldu. Büyülü kitap olduğu için iki kez tetiklendi. Ve bunlar güzel savunma yapacak ya, ben inanıyorum. Haydi Büyüler Kralı geldi. Zor bir rakip bu arada. Şamanlar güçlü. Pardon, büyücüler güçlü. Ama saraylarım gene harika vuruyor derken bir saniye gene sıkıntılar olmaya başladım. on birliğe kadar düştüm. Ben burayı kaybetmeyeyim ya lütfen. Lütfen bir mucize, bir şeyler olsun haydi. Bizim golemler öldü. on beş tane daha vuracaksın. Haydi saray, şu en öndekine vur. Bir tane daha vur en öndekine. Yapabilirsin işte bu. Yıl yirmi üç, bir adak yakışır mı bize? Bence burada bir adak kesinlikle yakışır. Bunu alıyorum. Sonrasında kimle barış yapacağız? Büyüler Kralı beni nasıl zorladı şimdi görüyorsunuz. Ama Büyüler kitabından ben adak alabiliyorum. Benim çok işime yarıyor. Yenileyelim. Gelişim Kralı'nı gönderelim. Büyüler Kralı'nı gene kullanıyoruz. Şimdi adak dışı ormanı göndermemiz bence en doğrusu olur. Git bakalım. Geri sar, hafriyat, fener falan filan. Ya bunlar çok kötü. Gerilemeyi kullanabilirim ama gerek yok. Geri sarı kullanalım. Elime kartlarım geri gelsin. Ve bir adak daha var. Şu adağı da şuna kullanalım. Bu orman daha gitsin. Gene geri sar geldi. Bakın çok güzel bir kart daha. Ama burayı iyi kullanmak gerekiyor. Ben gene şuradaki golemlerin sayısını arttıracağım. Tamam mı? Üremeyi kullanıyorum abi. Hop. Bu arada üremeyi neden bunları kullanmıyorum? Paralı askerler zaten paramıza göre çoğalıyor. Dolayısıyla üreme kartı işe yaramıyor. O yüzden kullanmıyorum. Mitrellius, hırsız, ipotek, göç, joker, geri sar. Buradan Joker'i kullanmam gerekiyor buna. Seviye atlatacağım demiştim. Kullan bakalım. İki kez etki edecek ve seviye üç olacak. Çok iyi be. kırk beş birliğim oldu. yüz on dört sağlık, yetmiş beş hasar. Çok hızlı yükseldi arkadaşlar. Mitralyözü falan kullanabilirim ama gerek yok. Bir geri sar daha yapalım. Elim daha da güzelleşti. Hemen bir adak buraya koyuyorum. Bir adak da şuraya koymaya gerek var mı? Koymayalım bir saniye. Niye bu kadar erken davranıyorsun? Üremeyi ben gene buna veriyorum. Bir üreme daha veriyorum. Şu anda kaç oldu? seksen bir birim oldu. Bir üreme daha verebilir miyim? Gayet iyi. Bir adak daha kullanalım şuraya. Hafriyat, feda, revizyon falan filan. Revizyona gerek yok. Çünkü ben bir tane orman yok edersem rastgele bir ormanı yükseltir. Hiç işime yaramaz. Çok yatırım iş yapabilir. otuz para verelim. Gene şunları yükseltelim. Tamam mı? Saniye başına vuruşu çok az ama sağlığı hasarı yüksek. Gayet güzel. Joker'le şundan bir tane yükseltelim. Tekrar geri sarıyorum. Ya şimdi şuradaki elflerin tarafına ben gitmemek istiyorum. Yani buradaki ormanları ben gönderebilirim artık teker teker. O yüzden sen de git bakalım. Hemen üremeleri tekrar şuna kullanalım. Hocam çok iyi oldu. Çok yatırımı da gene buna mı vereceğiz? Bence buna vermek gerekiyor ya.
Verdim gittim. Mükemmel takviyeler aldık ve burada çok güçlendiğimi düşünüyorum ya. Artık işler yoluna koyulmuştur diye tahmin ediyorum. Ya bu golemler birazcık yavaş saldırıyor ama adı üstünde savunma birimi. Tamam mı? Bana savunma yapsın, sarayım işi bitirir diye tahmin ediyorum. Buradan üreme geldi. Klondan bir tane daha alsak aslında. Golemi şuraya kopyalasak. Bir kere daha bunun üzerine gitsek mi? Hayır, olmaz. Olmaz. Üremeden devam. Sen gel şunu şuraya koy. Devam. Ya klonla neden golemi çoğaltayım ki arkadaşlar? Zaten bunun üzerinden devam edebiliyoruz. Öyle bir şey yapmama gerek olmadığını anlık olarak düşündüm. Büyüler kralı gelmiş. Buradan da gene büyü alalım. Özellikle güzel büyüler gelirse çok memnun olurum. Patlama geldi. Patlama iş yapar mı? Patlama yapmaz ya. Başka ne gelebilir ki abi zaten? Yani büyü, büyüye gerek yok buna ya. Patlama almayalım. Geç. Buraya bir yenile. Buraya da bir yenile. E, boşa yeniliyorsun sanki birazcık Musa gibime geldi. Statik elektriği alalım geçelim, yoksa bomboş yenilemiş olacağız. Bu turu kötü geçti açıkçası. Ama olsun ya. Gücümüzün bence birkaç tur ilerisindeyiz. Dolayısıyla buradaki rakipleri kolay bir şekilde yeneceğim. Harika ya. Paralı askerler de savunmaya başladı. Bir üreme daha alalım bakalım. Hemen bunu da buraya koyuyorum. Bu arada zehir şişesi geldi demin az önce Doğa Kralı'na. Onu alsaydım gene iş yapardı ama gerek yok. Aç gözlülük isyankarları gelmiş. Abimize veda ediyoruz ya. Haydi bakalım, bay bay. Sonrasında mitralyözü yükseltelim burada arkadaşlar. Mitralyözü güç deniyor. Dolayısıyla çok para kazandığım için iş yapacak. Saniye başına vuruşu maxlanmış bile. Gel o zaman. Sen artık hasar kazanacaksın. Dolayısıyla ya bu turdan sonra e, beni taşıyacak birliklerimin başında geleceksin ya. Gökkuşağı Valisi'ni de yendik. Mis gibi. Paylaşımlı ekoloji. Bakın bunu alabilirim. Hedef arsayı tüm boş arsalara kopyalar diyor. Bunu kopyalayabilirim. Güzel iş yapar. O yüzden şuradan bir tane ormanı ben yok edeyim. Görüyor musunuz? Ormanlar seviye atladı gereksiz yere. Revizyon hiçbir işe yaramıyor yani. Burada da Doğa Kralı'nı çok hızlı bir şekilde yeniyoruz. Üremeyi alabilirim. Gelirse alacağım. Klon geldim. Tamam, bir tane klon alalım. Düşmanlar birimlerine saldırdığında zehir istifi elde edermiş. Tamam, bunu alalım. Bunu da şöyle kopyalayalım bakalım ve iki tane mükemmel golem birimim oldu. yüz seksen dokuz birlik, yüz seksen dokuz da buradan. Tamam ya, savunma olayım bitti arkadaşlar. Golemin gelmesi bu arada müthiş oldu. Şanstı yani. Tüccar aşamasında golemi bulamayabilirdim. Başka şey üzerinden gidebilirdim. Birazcık daha zorlanabilirdik. Belki kayıp bile edebilirdik. Buradan patlamayı alalım. Ama ilk öncelikle ben şunu bir şöyle kopyalamak istiyorum. Mitralyözümüz gene takır takır hasar kazanmaya devam ediyor. üç yüz yetmiş sekiz hasar olmuş. Yıl otuz bir. Ben bir de buradan zehir şişesi almak istiyorum. Paylaşımlı ekolojiden bir tane daha geldi. Gel. Bunu da alalım bakalım. Sonra buradan çok yatırım alalım. Büyük kartı özellikle almak istiyorum. Bir tane daha yenileyeceğim bakalım. Üreme. Bunu da alalım. Ya paralı askerlerin sayısını azaltmayayım diyorum ya. Ama bunu da değerlendirmek gerekiyor bence. Bir üreme daha. Çelik kaplama. Patlama, çok yatırım. Tamam, daha bir şey almıyorum. Param binin altına düştü. Şimdi hangisini yapacağız bunu? Bence ikinciye yapalım. Çünkü buna paylaşımlı ekoloji kullanacağız ya, bu kopyalanacak. Dolayısıyla büyük kitaplarımı ona vereceğim. Abi kartlar çok havaya kalktı. İlk olarak çok yatırımı şöyle verelim. otuz parayı buraya gitti. Bir çok yatırım daha. Bir patlama buraya. Bir patlama buraya. Çelik kaplama. Üreme.
Bir üreme daha. Vampirlik. Kılıçlar. Yani şu anda güzel istatistik kazanıyor ama vampirlikten bir tane gidiyor abi. Neden? Üzerinde kullanılan büyülü kitap iki kat etkiye sahip olur diyor. Hocam bu büyülü kitap değil mi? Büyülü kitap. Bu ne? Ha bu büyü. Büyüler bir kez etki ediyor. Büyülü kitaplar iki kez etki ediyor. Ben bunu yanlış anlamışım. O yüzden üzerine koyduğum büyüler bir, birer tane oldu. Neyse önemli değil. Kalkanları da koyalım. Şimdi bunu bir kere daha kopyalayalım. bin seksen sağlık, iki yüz otuz yedi hasar. Gayet iyi ya. yedi yüz yetmiş sekiz birimimiz olmuş. Ama şu anda tabii en çok hasarı <laughs> buradaki mitralyözümüz vuruyor. Zehir şişesini de verelim bakalım. Al bir tane de zehir vur öyle. otuz ikinci yılı da basit bir şekilde kazandık ve artık oyunumuz bitmek üzere. Buradan bir paralı asker alalım. Paralı askerleri hiç seviye atlatmamıştık. Seviye iki olmuş bu. Bu da seviye bir olmuş. Al seni bir yükseltelim. Sana şöyle joker verelim. Sana da şöyle patlama verelim. Devam edelim. Çok hızlı bir şekilde yenebilir miyim? Yenemem çünkü savunma birimlerim çok güçlenmiş oldu. Dolayısıyla atağım çok iyi değil. Her türlü kazanacağım ama hızlı kazanamayacağım. Aynen de dediğim gibi oluyor. Bu seferki krallığımız bu şekilde. Özellikle görüyorsunuz burada şans makineleri var. Bunları hiç kullanmamıştım. Dolayısıyla merakla bekliyorum bunları nasıl kullanabilirim diye. Hemen başlıyorum. Klonla bunu kopyaladım ve bunu hemen şöyle yükselteceğim. Üçüncü seviyeye ulaştığımda gökkuşağı ganimet etkinliği gelecekmiş. Bir tanesini yaptım bakalım. Haydi. Burada bizim kulemiz hasarları yeterince vurabilecek mi? Abi biz kaybedeceğiz buraya. Ciddi mi ya bu? Şunları da vur. Valla ucu ucuna kazandık ya. Yıl üç buradan kale falan gelmiş ama benim bir birlik almam lazım. Elfi alalım. Sonra lütfumuz neymiş? Hedef arsadaki kartlar kehanete geçen senede seviye atlayacak. Nereye gösteriyor? Şuraları. Elfi buraya koyalım ama elf yani yaşayabilecek mi onu bilmiyorum. Yani elfi ben adakla gönderirim diye tahmin ediyorum. Bakalım abi. Bana buraları kazandırsın yeter ya. Taş isyankarları şu anda müthiş savaşıyor bu arada. Hala altı birim var elinde. Şu anda ben burayı kaybettim. Taş ocağı, tuzakçı, balista geldim. Ne yapacağız? Dur bakalım bir tane balista alalım. Şu elfi bir yok et. Joker'le sen şunu bir yükselt bakayım. Tapınak, golem, şans makinesi. <laughs> Şundan bir tane daha almayalım ya. Ben şu golemi mi alsam acaba? Gel bakayım gene golemden gideceğiz. Artık bu hiçbir şey yapmıyormuş bu arada. Bunu da yok etmemiz lazım. Mesela şöyle hafriyat yok edersem. Aynen şey gibi toplar yayar gibi çalışıyor bu. Süper. Bir saniye. Ben golemi şuraya koyabilir miyim? Böyle olsun en önde. Buna büyülü kitap verelim. Birazcık sağlık puanı kazansın. Sonra şu şans makinelerini şöyle tekrardan bir çalıştıralım bakalım. Paylaşımlı ekoloji, günah keçisi, dev. Dev de mi alsam? Bakın bu da savunma birimi. Ya hem golem hem dev. Paylaşımlı ekoloji için şu an çok erken arkadaşlar. Dolayısıyla ona gidemem. Ve buradan ben kesinlikle dev almak istiyorum ya. Dev benim için uygundur. Bu hiçbir şey yapmıyor. Bunu bir satmam lazım ama ilk önce şunu koyalım ya. Sen de gel buraya kardeşim. Buradan devam et.
Balistaları bir yere koymaya gerek var mı? Var tabii ki. Bir de burada balista olsun. Aslında krallığımız şu anda boş olsa daha iyi. Çünkü dev etrafındaki boş arsalara göre çalışıyor. Ama biz çalıştıramadık. Bakalım neler oluyor. Golemler sehalara karşı direnebiliyor mu? Savaşlar çok uzun sürecek bu arada ya. Golemler direnemiyor. Golemlerin kaç canı var? elli canı var şu anda. Ya kulemiz vurdu en azından ya. Bayağı bir savunma yaptı. İyi. Ada alalım buradan kesin olarak. Kale artık iki kat daha hızlı kule inşa edebilir diyor. Bu çok önemli. Bunu alalım da üstümüz güçlensin. Sen bir git hocam. Yanlış mı yaptık ya? Bunu hafriyatla göndermemiz gerekiyordu. Of, yanlış yaptık. Neyse, bunu feda edemiyorum zaten. Kalkanlarla şunu bir güçlendirelim. yirmi sağlık puanı. yirmi de buradan. Şu dev için şuralara arsa açmamız gerekiyor ama bunu ilerleyen zamanda yapacağız. Şunu feda etsem seviyemi yükseltsem ya. Yok. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bozuk şans makinesi ben buraya koyayım. Fedayı buraya kullandıktan sonra şunları seviye atlatayım diğer tur. Doğa kralı gelmiş. Bakalım golemler direnebiliyor mu? Golemlere şu anda üç hasar vuruyorlar. Üçer üçer çok az vurdukları için bence savaşı kazanamayacaklar. Zaten iki kat hızlı kule inşa ediyorum ve kazandık. Orman iş yapar mı sizce ya? Orman iş yapar da ben bir tane daha kale alayım. Fedayı şöyle bir kullanalım bakalım. Her şey bir seviye atlasın. altı tane devim oldu. altı tane golemim oldu. Üreme gelmesi gerekiyor bu arada gene. <laughs> Üreme gelmezse işler sıkıntı. Burayı da kazandık. Yıl yedi. Adak alınır. Sonra buradan büyülü kitap almamız gerekiyor özellikle. Bunlar büyü mü hepsi ya? Bakın büyülü kitap. Hedefi komşu arsayı taşır diyor. Sağlık puanı ve hasarı artıyor arkadaşlar. Bunu alırsam sadece hasar artıyor. Bunu almam lazım ki göç etsin. Buradan buraya gelmesinin bir sakıncası var mı? Var. Devler yükselemez. Devler için buraların boş olması lazım. Dolayısıyla benim bunu almam gerekiyor ya. Bir tane bundan alalım. Daha başka bir şey alamıyorum. Bir saniye, ilk seni kullanacağım. Aslında benim buna mı hasar vermem lazım? Bunun hasarı dört. Senin bunun hasarı on beş. Arkadaşlar buna vermem lazım. Kaleyi de şuraya koyalım da daha kale gelmesin. Üçüncü seviye yapmamız gerekiyor daha kale görmememiz için. Taş isyankarları gelmiş. Paldır küldür vuruyorlar bize. Şu balistaların vuracağı delici saldırı önemli ama hiçbir şey yapmadı. Tamam, kazandık. Yıl sekiz. Buradan kazan alınır mı? Alınmaz. Bence buradan gene bir hafriyat bakmak zorundayım ben. Bir tane yenile bakayım. Hafriyat geldi. Şimdi balistalar. Bence iş yapmıyorsunuz. Ama şu büyülü kitabı kullanalım ya. Sen de bir gel bakayım buraya. İstatistik takviyelerini alalım. yirmi beş askerli doğa kralı geldi. Gene savunmamızı müthiş bir biçimde yapıyoruz. Buradan üreme geldi. Gayet güzel. Kime karşı savaş açıyorum? Kan kralı şimdi çok kalabalık. Dolayısıyla kan kralına gitmeyelim. Hiçli kralı daha iyidir. En azından bunun çelik kaplaması var. Büyülü kitap ya da büyü her neyse bunun üzerine koymuş oluruz. Ben buradan üremeyi de şuna bir eklemek istiyorum. Ekstra olarak yirmi dört birime ulaştırdık golemi. Büyüler kralından korkuyorum bir tık aslında büyücüleri yüzünden ama zayıflar ya. Şu anda gerçekten pek bir iş yapacak halde değiller. Buradan bir adak daha geldi. Şu an bu kadar adağa gerek yok. Bir tane yenilsem mi? Bu ne? Bu büyü.
Sen bir tane yenile bakayım. Büyü, kütüphane, kule geldi. Kuleyi alsam aslında şey mi olur ya, can verir arkadaşlar bizimkilere. Aynen, bunu buraya bırakalım. Can vermezse bile adak kullanırız, göndeririz ya bunu diğer tur. Elimde adak boşu boşuna duruyor kaç turdur. Balistalara güveniyoruz mesela. Balistalar arkadan vurur diye. Balistalar fazla bir şey yapmıyor bu arada ya. üç tane balistayı ben büyülü kitapla gönderebilirim. Buradan Joker geldi. Bu da büyülü kitabı olduğu için bunu da alıyoruz. İllüminizm'den ne geldi? Aa, bunlar seviye atladı. Dev de seviye atladı, bu da seviye atladı. Yakıştı mı hocam? Bence hiç yakışmadı. Ya ben bunu kullanacağım ya. Sen gidiyorsun, göç geldi, gerileme geldi. O zaman seni şöyle gerileme yapıyorum. Bir seviyeye düşsün bu. Joker'i bunu kullanalım. Büyülü kitabı olduğu için tekrardan üç seviye olacak. otuz birim oldu. Çok yatırım vermeye gerek var mı? Var. Verdim gittim. yüzde on dokuz istatistik takviyesi aldık. Haydi bakalım. Devlerim şu anda hiçbir şekilde dayanamıyor ya. Bu devler de boş. Bomboş birim. Ya umarım oyunun sonuna doğru güçlenir ya. Gökkuşağı kart olduğu için arkadaşlar ilk başta zayıf ama sonradan çok güçlü olacak. Kazan duvar yapar mancınık. Kazan alınır mı sizce? Kazan alınmaz. Buradan yok. Buradan gene biz iş yapmayan dandik bir şey alalım. Dandik dedik ama duvar yapar dandik değil asla. Ve benim şunları tetiklemem lazım artık ya, şans makineleri. Bunları da nasıl yapacağız? Bak demin bir tane şans makinesinin bozuk halini adaklık gönderdim ya, onun yüzünden bunları kullanamadım. Hafriyat da göndermeniz lazım kesinlikle ki elinize şans makinesi kartı tekrardan gelsin. Burası dikenli kule alınır. Tüm birim ve kulelerin hasarı artar diyor. Bunu da alalım bakalım. Şunu da koy şöyle. Birimlerin hasarını arttırmak bu arada dikenli kulenin bize verdiği can miktarını arttırmak demek. Dolayısıyla hiçbir sorun yok. Zaten bizim kalemiz sürekli olarak hasar vuran taraf. Aa, bizim golemler on bin hasarın üzerine çıktı şu anda bak. Yavaş vuruyorlar ama en fazla hasarı vuran grup şu anda. Taş ocağı gelmiş. Tüm kulelere ve üsse hasar ekler diyor ama alalım ya. Ne zararı var abi, al koy şuraya. Doğa Kralı'ndan beklediğim tek kart üremeydi. Klon alınabilir duruma geldi artık. Çünkü şu şans makinelerini tetiklemek için ihtiyacım var ve klon direkt olarak gözüktü. Buradan şuraya açalım, dev güçlenmeye başlasın. Önemli olan bu. Sonra şans makinesini şuraya koyalım bakalım. Devam. Yıl on beş. Buradan da bir joker alırsam benim için çok uygun olur. Gene şans makinesini yükselteceğim. Sonrasında zaten elimde iki tane daha şans makinesi kartı olacak. Hafriyat sayesinde diğerini de artık yükseltmiş olurum. Hiçlik Kralı da çok zayıf durumda yani. Şu an gene hiçbir şey yapamıyor bize karşı. Bakalım geliyor mu? Joker geldi. Hemen bunu kullanalım. Ne geldi? Yıkım. Şimdi paylaşım ekoloji gene iş yapabilir bu arada. Şuna bir bakmak istiyorum. iki yüz yetmiş bir yüz elli sekiz. Ya olayı garantiler arkadaşlar benim açımdan ya. Bunu alırsam Kraliyet Konseyi çok önemli mi diye düşünüyorum. Değil. Çok önemli değil. Ben paylaşımlı ekolojiyi alacağım. Hafriyeti kullanacağım. Şans makinesi bir. Bir şans makinesi daha. Buradan emilim geldi. Himaye ve dev. Devi seviye üçü yapmışız zaten. O yüzden burayı yenile. Bunlar hiçbir işime yaramıyor. X ışını, himaye, balçık. Bence bunlar da kötü. Bir tane daha yenile, güzel bir şey gelsin. Bir golem daha geldi ve bir şans makinesi daha. Tamam, bir şans makinesi daha alırım ya. Sen gel buraya.
Sonra paylaşım ekoloji. Sen şu an çok erkensin. Bir dur. Ee, göç sen de erkensin. Şunu gönderelim ya. Buraya koymak mantıksız. O yüzden gönder gitsin. Gökkuşağı valisi geldi. Bir gökkuşağı daha kart alacağım. Bekliyoruz bakalım. Bu arada tamamen aynı rengin düşmanla. <laughs> Bari farklı renk falan yapsaydınız ya. Sırayla renk değişiyorlar ya. Devleştir geldi. Devleştir alınır. Çünkü bunu yükselteceğim şimdi. Hem hasarını hem sağlık puanını iki katına çıkarıyor bakın. Mis gibi. Koy bunu buraya. Artık e, şu paylaşımlı ekolojiyi kullanabilirim. bin sağlık altı yüz otuz dört hasarı olmuş. Birazcık saldırı hızı kasabilsek şu birliğe var ya, mükemmel olacak ya. Mancınık, balista, ateş kulesi. Gene ben buradan hafriyat arıyorum ve hafriyatı buluyoruz. Koy bakalım şunu. Şans makinesi bir, şans makinesi iki. Paylaşımlı ekolojiden bir tane daha geldi. Ne diyorsun hocam? Al. Hemen bunu şöyle bir kopyala bakayım. Hop buraya doğru gitsin. Şu devleri ben yok edeceğim herhalde ya. Yani bu devler gitsin, bomboş iş yapmıyor. Orada öyle dümdüz duruyor arkadaşlar. Tamam mı? Diğer tur devleri yok edelim. Paylaşımlı ekolojiyi tekrardan kullanalım. Bizim golemler olayı çözüyor zaten ya. Tamamen doğaçlama gene arkadaşlar. Bakın hiç yani bu şekilde bir fikrim bile yoktu. Sadece görevlere yapacağım dedim ve görevlere bakmadım bile. Ne olduğu hakkında bile bir fikrim yoktu. Dolayısıyla tamamen sizle beraber oynamış oldum ve iki turda da direkt olarak golemlerin gelmesi <laughs> işleri benim için çok daha kolaylaştırdı. Buradan bir şey almak istemiyorum. Dikenli kuleyi şuraya koyalım bakalım. Ya bu da iş yapıyor ya. Can veriyor ama ne kadar veriyor bilmiyorum. Şu an bakın patır patır can veriyor. bin can verdi. Yani veriyor da yani hiç kesilmiyor. dört bine yakın can verdi. Harika ya. Burayı da kazandırdı bana. Yıl yirmi taş ocağını alacağız galiba. Hafriyata gerek var mı? Var abi. Bir hafriyat daha alalım. Neden almayalım? Yenileyeceğim. Aa, hafriyat gelmedi. Başka bir şey de alamıyorum. Tüh ya. Mancını şuraya bırakalım bari o zaman da mancınık adak falan kullanırız gider. Patlama büyücü şaman. Bak olmadı bu. Bak gene olmadı. Adak ver. Adak vermedin, yakışmadı kardeşim. Buradan ne alacağız? Patlamayı alalım da bunların vurduğu hasar şey olsun derken anomali bu neymiş? Tek sayı yıllarda ekstra ve tamamen rastgele bir kat kazandırır. Oo. Bunu alalım ya. Ben bunu hiç görmemiştim. Şunu da alabilirdim ama gerek yok ya. Bunu alalım, ekstra kartımız olsun. Bunu da şuna bir vermek istiyorum. Devam bakalım. Şu anda yirmi birinci yıldayız. Ee, ekstra kartı şimdi almayacağım. yirmi ikinci yıla geçiyorum çünkü. Öyle mi düşüneceğiz? Bir bakalım. yirmi iki olduk. Ve evet şu an vermedi. Ya bir tane daha yenilesem ya, taş ocağını alalım ya. Yenileme abi. Yıl yirmi iki Hiçlik Kralı. Ve burayı da kazandık. Bakalım kartımız ne gelecek? Şu anda gelmedi. Benim buradan ne almam lazım? Joker almam lazım değil mi? Çelik kaplama alalım ya. Geç diğerine. Kimle barış yapacağız? Doğa Kralı iş yapmıyor mu ya? Doğa Kralı iş yapıyor arkadaşlar. Büyüler Kralı da iş yapıyor ama Hiçlik Kralı'nı almayalım biz. Aynen. Ekstra bir kart olarak Dikenli Kule gelmiş. Tamam, seni buraya bırakırım. Çelik kaplamayı da şuna verelim bakalım. Taş isyankarları geldi. Ya param olsa yenileyip yenileyip hafriyatı çıkarmaya çalışacağım ama paramız yok be kardeşim. Olmuyor.
Evet, hafriyat geldi. Şunu kullanacağım diyeceğim ama e, kullanacağım ya. Şans makinelere gelsin bakalım. Sonra şunu şuraya kullan. Bunu buraya kullan. Göç. Aa, göçle bunu gönderelim ya. Doğru, ben bunu deminden beri neden yapmıyorum? Devler şuraya gitsin, paylaşım ekoloji kullanalım, bunu buraya gönderelim. Var ya, deminden beri elimde göç kartı boşu boşuna bekliyor. Görmüyorum da arkadaşlar. Ezbere oynuyorum. Neyse neyse, Allah'tan gördüm de şimdi hemen onu düzelteceğim. Buraya da kazandıktan sonra şöyle bir bakalım. Bir tane yenileyim be. Üreme ver. Klon verdi. Olur olur olur. Çünkü şey yapacağız bakın. Şans makinesini yükselteceğiz. Hemen şuraya yalandan bir şey yapıyorum ben. Klonla şunu bir yükseltiyorum bakalım. Hop. Ve paylaşım ekolojiden bir tane daha geldi. Var ya, buna gitmek istiyorum ya. Sen buraya bir geliyorsun. Bir tane yaptık. Bozuk şans makinesini şuraya bir koysak mı? Hafriyatla şey yapacak çünkü bizi bu. Yok ya, sen bunu gönder. Artık şans makinesini düşünmüyorum bile. Zaten otuz üç tura yakınlaştık ya, o yüzden bir an kararımdan vazgeçtim. Umurumda daha değil. Paylaşımlı ekolojiyi burada kullanmam önemli. Dolayısıyla gene buradan hafriyat çıkarmak istiyorum. Ve hafriyat geldi. Şunu alalım. Sonra paylaşımlı ekoloji bir kere daha kullanalım. Şans makineleri gene kullanacağım. Bir saniye. Elimde çünkü şey var. Geri sar kartı var. Geri sar kartını kullandığım <laughs> zaman elime gene şans makineleri gelecek. <laughs> Çok şanslı bir krallık bu ya. Tam var ya, adı gibi oldu. Buradan da devleştir geldi. Bu arada birleşmeye alırsam hedefin bitişindeki tüm birliklere feda eder. Hedef varsa feda edilen miktar kadar birim kazanır diyor. Ya birim kazanmak kötü de. İstatistik kazansaydık bir de manyak olurdu. Şunları feda ederdim, birleştirirdim, on numara olurdu ama neyse, devleştiri alalım biz. Ee, devleştiri hangisine kullanacağız ya? Şunu kullanalım, tamam mı? Sonra geri sar yapalım. Aynen, bir tane şans makinesi buna gitsin bakalım. Tapınak, dev, mabet geldi. Bu mabet iyi değil. Dev de zaten iyi değil. Tapınağa da geç. Sen bir tane yenile. Paylaşım ekoloji gelir mi? Gelmedim. Paylaşım ekoloji şu an arayabilirim ama devleştir varken neden arayayım ki? O yüzden ben bunu alıyorum. Bir tane şuraya kullanacağım. Bak şimdi. on yedi bin sağlık, on bin hasar oldu. <laughs> Gayet güzel. Bir de bunun üzerine patlama vermiş olsaydım. Verdik mi ya? Bir tane patlama var sadece, fazla değil. Neyse, şu adağı alalım. Adağı şuraya kullanalım bakalım. Devleştirden bir tane daha kullanalım. Hocam geri sarı ben gene yapayım ya. Gel bakayım. Ve bir şans makinesi, bir adak daha. Geri sar geldi mi? Gelmedi. Önemli değil. Şunun üzerine devleştir vermeye devam edelim. iki yüz yetmiş sekiz bin sağlık, yüz altmış iki bin hasar. Bir tane daha veriyorum. Bayağı bir yükseldi. Kalkanı da veriyorum. Tamam. Mis gibi oldu ya. Mis gibi. Oh, golem build'i bak. Yani balçık build'ini yaptık gökkuşağından. Geçen bölüm dev build'ini de yaptık. Alın size bir de golem build. Yani oyuna her şekilde oynuyoruz arkadaşlar. Bütün build'leri bir şekilde göstermiş oluyorum. Yapmadığım bir şey kalmadı gerçekten ya. Her savaş sonrası iki kart elde et falan filan. Bu önemli mi? Bu kumar ne ya? Şu an kaç yılım kalmış? Çok az yılım kalmış. Geç bunu abi. Buradan güzel bir şey çıkaralım. Kulelerin saldırı hızı diyor. Bunu e, geç bunları. Ama kritik hasar vurdurursam iyi olur ya. Gözlük alsam mı?
Almayacağım. Daha güzel bir şey gelsin diyecektim. Daha güzel bir şey ziyafet geldi. Sağlık puanlarımız şu anda iki milyon altı yüz yetmiş üç bine kadar çıktım. Şunu da kullanıyorum şunu. Bir de gerileme yapalım. Seviye düşsün. Tekrardan seviyeyi yükseltiriz. Taş isyankarları iyi vurdu. yüz kırk sekiz birimim var benim şu an. Birazcık az. Ama öldürebilirdi beni. Öldüremedi neyse ki. otuzuncu yıldayız. Bir tane yenile bakalım. Bir hafriyat daha aldık. Ee, şunu kullanamam değil mi buraya? Ejderha inini ben buraya kullanırım. Elimdeki fedayı buna kullanacağım. Şunu seviye atlatacağım. Dev seviye atlar mı? Atlamaz. Dev zaten üç tane abi dev. Patlama gelmiş. Bunu alalım bakalım. Buradan taş ocağı alalım bir tane. Sonra fedayı şuna kullanalım. Aynen seviye üç oldu. Aa bu arada iki kere düşmüş bu. Büyülü kitap iki kere kullanıldığı için. Bunu bir kere daha seviye atlatmamız lazım. Patlamayı kullanalım. Statik elektrik yapalım. Devam. Bizim üssümüz şu anda ne kadar vuruyor ya? on sekiz hasarı var. Üssümüz var ya hiç güçlenmemiş. Şuradaki taş ocağını kullanıyorum ama taş ocağı bunu yükseltmiyor mu lan? Abi taş ocağı bunu yükseltmiyor ki. Bina sayılmıyor bu. Üst sayıldığı için yükseltmiyor. Eskiden taş ocağı bina dediği için bütün şu binaları yükseltiyordu. Bunu da yükseltiyordu. Bakın bunu kaldırmışlar. Üstle bina arasında bir fark getirmişler yani. Bak bunu bilmiyordum. Bu da burada deminden beri duruyor saçma sapan bir şekilde. Ne bileyim abi. Şuradan sen bunu al. O zaman ben bunu gönderirim. Git kardeşim. Üremeyi sen buna kullan. Taş ocağı. Gel ya gel. Gel. Bir tane koydum. Ama hasar arttırdı. on sekiz virgül üç oldu. E arttırıyormuş ama bu zamana kadar kalenin hasarı nasıl on sekizde kaldı? Gene atladığım bir nokta var ama önemli değil ya, önemli değil. Zaten bunun alacağı o kadar az hasar umurumda dahi olmazdı. Şunu sen bir kullan. Kartlarımız çoğalsın. Sen bunu bir kullan. Şuna bir joker ver. Sonra geri sar yap bakalım. Sonra bir adak daha yapalım mı? Bir adak daha tabii ki mancına yapalım. Bir halta yaradığı yok. Kılıçları şuna ver. Verebiliyor muyum? Joker'i kime vereceğiz? Şuna ver. Çok yatırımı şuna ver. Taş ocağı buraya gelsin. Joker bir tane daha şuraya gelsin. Feda sen de git. Yıl otuz üç. Ve şöylesine güzelinden bir doğa kralı geliyor. Gel kardeşim. Doğa şampiyonu mükemmel vurduk gene. Ve buraya da çok rahat bir şekilde kazandık. Golem build'imiz de bu şekilde olsun diyelim bakalım.